MSG Motovlog'dan hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Kemer Antalya yolunda virajlara yatıyor olacağız. Tek sorunumuz, yani sırf gerçekten şu virajlarda video çekebilmek için geldim ben bu taraflara ama tek sorunumuz aşırı derecede rüzgar var. Yani akıyor, rüzgar akıyor etrafta açık olduğu için. O yüzden ciddi anlamda bir rüzgarımız var. Bu arada uzun zamandır motovlog çekmiyordum. Artık zaten biliyorsunuz kanalımız tamamen vloga yöneldi. Vlog videoları çekeceğiz. Bak o kapı öyle açılmaz amcacım, güzel amcacım benim bak. Canını yedim, senin de çoluğun çocuğun vardır. Yapma etme, bir gün senin çoluğuna çocuğuna da yaparlar. Derken arkadaşlar böyle virajlar, yani çok tatlı virajlarımız var. Ama biraz sıkıntı olan tek şey dediğim gibi rüzgar. Kanalda artık PUBG Mobile videoları falan yani atmayacağız. Yani belki atarız bilmiyorum ama ya şu an kanalımız motovlog üzerinde. Şu an ilk videomuz arkadaşlar, uzun zamandır ilk videomuz. Videoya şöyle like butonlarını bir parçalarsanız çok ama çok sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim abone olup videoya beğeni atan herkese. Evet, Kemer Antalya yolu çok meşhur bir yoldur arkadaşlar. Yani çok meşhur demeyelim de yani bizim çapımızca meşhur bir yoldur. Çünkü biz Antalyalılar buralara Tokyo yolu deriz. Gerçekten çünkü o benzeri bir yol yani. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bilmiyorum Tokyo yolu da bu kadar güzel mi? Tamam onlarda da dağlık alan vardı ama o adam var ya bize şey yaptı. Ulan dedi deli deli hareket etme. Çık sol şeritten. Sen de sağ ol abi. Deli deli hareket etme. Çık sol şeritten dedi. Ya dememiştir de. Ya dese haklı <laughs> yani, dese haklı. O yüzden adama hemen şey yaptık. Sağ şerit, sağ tarafa geçtik. O da sağ olsun ne güzel insanmış. Eliyle selam verdi. Belki videoya yansıdı mı bilmiyorum ama yansımıştır. O tarafa bakıyordum sonuçta. Evet, uzun zamandır ilk motovlog videomuz. Sizden tek ricam arkadaşlar, böyle o beğeni butonuna var ya, tık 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 parmaklarınız aksın lütfen, sizden ricam. Artık böyle şehir merkezlerinde de Allah, şehir merkezlerinde de böyle eğlenceli etkinlikler yapacağız. Aklımda birçok konsept var. Hepsini gerçekleştireceğim. Ama önce şöyle bir virajlı yollar değil mi? Virajlı yolları bitirdik ya. <laughs> Ya niye böyle oldu ki? Çok, çok az mı çıkmışım ya? Arkadaşlar Kemer'den şöyle konuyu şuraya bağlayayım. Kemer'den indiğinizde Antalya şehir merkezine direkt buradan geliyorsunuz. Ha şuradan bir Konyaaltı yapmadık mı sizde? Ha şöyle bir sahil yolu, şöyle Antalya'da şey <laughs> bizim şeyde Instagram'da Antalya hakkında diye bir kanal var arkadaşlar. Bu reklam reklam değildir. Yani böyle bir şey var. Böyle bir şey var ne ya?
Neyse, meşhur Konyaaltı. <laughs> Dünyaca ünlü meşhur Konyaaltı sahili diye paylaşımlar yapıyor. Ya o kanal çok çok aşırı güzel. Yani Antalya'da ne olup ne bittiğini arkadaşlar o Instagram sayfası sayesinde görebiliyoruz. Direkt yani her şeyin haberi bize geliyor. Yani Instagram'dan bakabiliyoruz. O sayfada işte ben de şimdi Konyaaltı deyince dünya ünlü mü desem. Evet arkadaşlar, şu an bakın hanımlar beyler, çok önemli çok ciddi bir konu yani gerçekten dünya ünlü, dünya ünlü Konyaaltı sahiline götürüyorum şu an sizleri. Evet, abone olan parmaklarınıza teşekkür ederim. O parmakları yesinler. Evet, şurada zaten bir ışık daha var. Ondan sonra orası. Aşırı rüzgar var ya. Öyle böyle değil dostlar. Gerçekten fena rüzgar var. Yani benim gidiş hızımın rüzgarı harici havada bir rüzgar var. Gerçekten şey yapıyor ya, motoru savrultuyor. Normalde yani 90-100 neyse işte o hızlarda gittiğimizdeki şu an bana gelen rüzgar değil yani bu. Evet, dünya ünlü Konyaaltı sahiline bir bakalım sizlerle. Hayda. Ha lan yeşilmiş ya. <laughs> Ben de kırmızıya dönüyor sandım ışık. Evet ya, yani arkadaşlar ne diyeyim yani işte. <laughs> Ya vallahi ne diyeceğimi de bilemedim böyle. Uzun zamandır motovlog videosu çekmiyordum ama bundan sonra sürekli çekeceğim. Sürekli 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 motovlog videoları çekeceğim. Dışarıda böyle hatta drift ile taksicilik maksicilik yapacağım. Ya yapayım mı? Ha. Hanımlar beyler, önemli. Önemli duyurulur. Drift ile taksicilik yaptım adlı videoyu yapalım mı? Yapalım diyen arkadaşlar beğenilere çöksün. Yorumlarda da belirtin. Yani hani böyle sırf beğeni kasmak için değil. Hani beğeni de atın bu arada. <laughs> Yani sizden ricam atın la. Ama yorumlarda da belirtin. Drift L ile taksicilik videosu gelsin diye yazın. Yani en azından bir bakalım, hani seversiniz edersiniz. Hani sizin ilginizi çeken bir şey mi? Yani önemli olan bu. Şimdi ben mesela aklıma bir şey geliyor. Diyorum ki ama bu insanların acaba ilgisini çeker mi? Yani önemli olan benim değil, sizin ilginizi çekmesi gerekiyor. Yani öyle de bir gerçek var. Sonuçta bu videoları biz sizlere sunuyoruz. İzlerken ne bileyim keyif alın, eğlenin, işte ne bileyim yemeğinizi, çayınızı, çorbanızı içerken size böyle bir eğlenceli şey olsun. Bu arada kardeşler otofrenin <laughs> iyi reklamını yaptık ha. Dayı bundan sonra fren sistemlerin bedava bak ha. Ben kardeşler otobana uğrasın. Tamam lütfen bak bir saattir göz öyle şey mi olur abi? Lütfen yani hak var. <laughs> Şuradan geçerken patlıyormuşum güm diye. Olur mu olur. Bazen arkadaşlar şey yapmayacaksın. Yani böyle emin olmadığın yerlere girmeyeceksin. Ha, yaya yok değil mi? Yaya var diye yavaşlıyor sandım bisiklet. Evet arkadaşlar, dünyaca ünlü Konyaaltı sahilimize <laughs> hoş geldiniz. <laughs> Çok iyi ya. Şöyle gösterelim. Bak, yola bakmadan video çekiyorum. Aslında bisiklet yoluna gitsem daha iyi olur. Bence hiç boşuna böyle arabalarla falan uğraşmayalım. Ya arabalarla uğraşmayalım dedim. Görüntü kalitesi sizler için daha iyi olması için şuradan ilerlemem daha sağlıklı olacaktır. Hatta şu kaldırımdan gitsem daha da güzel olur. Öyle yapalım. Bakın yani öyle hani öylesine bir sahil değil, dünyaca ünlü. Dediğim gibi dünyaca ünlü. Bak bak gördün mü? Dünyaca ünlü bak. Görüyor musun? Bak dünyaca ünlü <laughs> Konyaaltı sahili. Oradaki abilerim ablalarım <laughs> kusura bakmayın. Evet. Evet bak gördünüz daha demin mesela dünyaca ünlüydü yani. Ya buradan geçiyoruz insanlara, neyse ya rahatsızlık vermeyiz ya. Şöyle güzel güzel geçeriz. Evet. Vallahi arkadaşlar şu an var ya, kaskı maskı çıkartıp GoPro ile şey atlamam yok mu? Denize atlamam yok mu? Ha bir de isterseniz eğer hani böyle deniz içi çekimi falan da yapabiliriz. İşte XX metrelikte yere daldım falan fistan gibi. Yani yapılabilir. Hani böyle denizaltı çekim videoları isterseniz arkadaşlar lütfen belirtin yine. Öyle bir imkanımız da var. Siz isteyin yapalım. Ya arkadaşlar <laughs> bak böyle sorup sorup duruyorum da işte hani yavaş yavaş sizlerle beraber öğreneceğiz biz de bu işleri. Dediğim gibi denizaltı çekimi, işte drift ile taksicilik, bu tarz böyle hani farklı, hani yine motovlog ama en azından böyle bir etkinliği var. Yani şu an mesela virajdan indik, atıyorum burada geziyoruz. Ha çok bir kontenti yok. Ama hani böyle siz sürekli bu tarz videolarla değil de işte hani böyle hani bir fikir, bir konu bulup o şekilde motovlog veyahut da normal vlog olarak yapmak benim için daha yani benim için daha şey gibi geliyor, cazip gibi geliyor. Sizler de isterseniz sizin isteminiz daha önemli. Belirtin lütfen. Evet, neyse çok konuştuk ya ama çok çok konuştuk da arkadaşlar söylemem gereken şeyler vardı. Bir de size birkaç bir şey sorduk. Öyle. Şimdi ne yapalım? Şurada kaydı kapatsam mı yoksa devam ettirsem? Bilmiyorum, hala izleyenler var mı? İzleyenler hala şu ana kadar izleyenler peki yoruma yazsın abi, devam et. Sakın videoyu bak şey yapma. Kapatma. <laughs> Canım benim. Evet.
Evet, apaçı apaçı hareketlerimizi de yaptığımıza göre tamam, bugünlük sürüşümüzü gerçekleştirmiş bulunmaktayız. Evet. <laughs> Kimsenin umurunda değil. <laughs> Öyle gidiyoruz amına koyayım beraber. Teşekkür, thank you. Pasiba. <laughs> Kimsenin umurunda değil yemin ederim. Turistlerle beraber yürüyorum. Ah lan ah, ah lan ah. Evet, Antalya'nın en güzel club'ı Shark Beach Club. Arkadaşlar haberiniz olsun. Bu reklam değildir. Bu reklam değildir. Gerçekten öyle çünkü. Antalyalı olan varsa bilir zaten. Evet. Ah lan ah ya arkadaşlar. <laughs> Mental sağlık şu an bende yok. Ya bir dakika ya. Buradan çıkalım. Şöyle arkadaşlar, gerçekten benim buradan çıkmam lazım. Şu an yola gitsem. Aa, tam vaktinde. Komiserim. Selamünaleyküm komiserim. Komiserim inanın daha şurada dedim ki ben dedim buradan çıkayım, insanları rahatsız etmeyeyim. Yani bak inanın yalan <laughs> değil yani.
Şuradan çıkabilirsin.
Tabii komiserim, videoyu kapatıp hemen şey yapayım. Teşekkür ederim.
Şuradan çıkabilirsin.
Tabii tabii komiserim, hemen çıkıyorum. Bir dakika şurada park etsem olur mu? Sorun olur mu? Şuradan hemen çıkacağım.
Oraya park et. Bak orada park yerleri var. Dışarıya park et.
Tamam tamam komiserim. Tamamdır. Hayırlı görevler. Allah'a emanet olun. <laughs> Bak ben dedim. Ama yani şimdi mantık yani orada bir dünya insan varken benim motorla gitmem şey değil. Zaten burada bisiklet yolu var. Ama benim oradan gitmemin sebebi biliyorsunuzdur bence. Yani size sahili göstermek için de. Neyse arkadaşlar. Şöyle biraz da buradan ilerleyelim sizlerle beraber. Buranın yolu çok aşırı derecede kayıyor ya. Öyle böyle değil. Bayağı kayıyor. Bir yol şey görsün, su görsün hemen gidiyor. Şu vizörümüzü indirelim. Rüzgar sesi gelecektir büyük ihtimal sizlere. Bu da Konyaaltı Caddesi'nin arkadaşlar bisiklet ve araba yolu. Bisiklet yolu tabii motor ve bisiklet olduğu için, hani motorlu bisiklet olduğu için motorlar mesela bizim hani polis falan denk geldiğinde yani bilmiyorum buradan ceza yeniliyor ama yenilmemesi lazım. Sonuçta bu da bisiklet. Yani motorlu bisiklet yani. Yani bunca zaman buradan geçtim ama şimdi şöyle bir gerçek var arkadaşlar. Bakın şunu da söyleyeyim. Şimdi ben burada mesela bu karşıdaki işte hanımefendi işte eğer rahatsız edici ne bileyim onu böyle hani Taciz edici veyahut da yayalara karşı onların hani güvenliğini böyle ihmal edici sürüş gerçekleştirsem, yani ceza değil ya motorumu bağlasınlar, kabulüm. Ama yani bu şekilde gezmek bilmiyorum ya. Ben böyle hani sakin sakin efendi efendi sürdüm burada birçok kez. Geçtim gittim yani. Hiçbir seferinde de ceza yemedik çok şükür. Neyse. Şimdi arkadaşlar evet, videoyu kapatmamın zamanı geldi. Umarım inşallah kayıt durmamıştır. Kayıtla ilgili inşallah herhangi bir sıkıntı olmamıştır. Burada şöyle sahil manzarasıyla beraber kaydımızı kapatalım. Evet arkadaşlar, MSG Motovlog'dan hepinize sevgiler. Kendinize çok iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın. Bay bay.